Verdiği sağlıklı yaşam tarifleri kendi sonunu hazırladı. Fenomen kadın açlıktan öldü. Sadece egzotik meyveyle beslenen kadının bedeni daha fazla dayanamadı.
Verdiği sağlıklı yaşam tarifleri sonu oldu. Sadece meyveyle beslenen sosyal medya fenomeni açlıktan öldü. Zhanna Samsonova, Rusya asıllı bir sosyal medya fenomeni. Vegan besleniyor, sosyal medyada da bu yönde çağrı yapıyordu.
Hiçbir şekilde hayvansal gıdaları tüketmiyorlar. Et, tavuk, peynir, süt ve süt ürünleri,
Sadece çiğ sebze ve meyve tüketiyordu. Güneydoğu Asya seyahatinde de egzotik meyve diyetine geçmişti. Tüm öğünlerini takipçileriyle paylaşıyor, sağlıklı notunu düşmeyi de ihmal etmiyordu. Ünlü fenomen o seyahatten sağ çıkamadı. Rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı.
birçok vitamin, mineral, folik asit, B on iki, D vitamini bunlar eksik çıkabiliyor. E, vücut ne oluyor bu durumda? Hiçbir şey yeterli alamadığı için kaslarını yıkmaya başlıyor.
Günlerce yoğun bakımda kaldı ancak hayata tutunamadı. Samsonova'nın sadece egzotik meyve diyetiyle beslenmesi sonucu açlıktan yaşamını yitirdiği belirtildi.
Yazın gelmesiyle kan bağışçılarının sayısı azaldı. Bazı hastalar kan olmadığı için hastane kapısından dönmek zorunda kalıyor. Bazıları ise hasta yatağında öylece bekliyor. İşte o hastaların yakınlarının sözleri yürek yakıyor. Evladının, anne veya babasının yaşaması için kana ihtiyaç olduğunu söyleyen aileler T V yüz aracılığıyla Türkiye'ye çağrı yaptı.
Tek istediğim kan vermeleri.
Bazen hani biz geldiğimiz zaman kan olmayabiliyor. Ee, kansız geri dönen çocuklar da var.
Bugün de iki ünite takılması gerekirken bir ünite takıldı.
Hastaneye korkuyla geldiğiniz oluyor mu? Kan yoktur.
Oluyor evet. Yoktur diye ne yaparız, nereye gideriz böyle düşünüyoruz işte.
Sadece Mustafa Alperen Baran değil, milyonlarca kişi. Ya hastanede kan bekliyor onlardan bazıları ya da kan olmadığı için kapıdan geri dönüyor.
Anne olanlar, baba olanlar bizi daha iyi anlayacaktır. Yani tek yani istediğimiz elinde oldukları kadar gelip kan versinler. Üzülüyoruz, içimiz parçalanıyor.
Yaz aylarının gelmesiyle kan stokları azaldı. Kızılay ve hastanelerden bağış çağrısı gelmeye başladı.
Çocuk bembeyaz bir şekilde gelmiş, gözler sapsarı, kan almak zorunda. Anne veya baba o çocuğuna kan bulmak için bizim gözlerimizin içine bakıyor. Lütfen, lütfen kan çıkışı yapın diye.
Bizlere yalvar yakar kan istiyorlar. Fakat stoklarımızda kanlarımız yok.
Kiminin kızı, kiminin oğlu kan bekliyor. Hatta bazılarının beşikteki yavrusu. O yüzden aileler kan bulmak için hastanelerde çırpınıyor. Üstelik bu işlem sadece on beş dakikalık bir zaman alıyor. Yani sizin ayırdığınız on beş dakikalık bir zaman dilimi üç kişinin hayatını kurtarabiliyor.
İyilik yapıyoruz. İnsanlara hayat veriyoruz belki. Yani ben hiç ihtiyacım olmadı ama bu zamana kadar düzenli kan bağışında bulundum.
Güzel bir duygu. Yani imkanı olan herkesin vermesini isterim yani.
Kan bağışçıları var, var olmasına ancak sayıları az. Hastane kapılarında perişan olan ailelerse onların yolunu gözlüyor.
Keşke kan almadan önce onları görseniz bembeyazlar. Ama kan aldıktan sonra sanki hani nasıl, nasıl diyeyim size, hani bir çiçeği sularsınız ya, o çiçekler böyle yapraklarını açar, şeylerini açar. Çocuklar da böyle.
Mesela benim çocuğum bir hafta yattı halsiz bir şekilde. Yani ondan dolayı halkımıza kan olmadığı için yani milyonlarca insanımız var.
Kan olmadığı için mi?
Kan gelip verebilseler zaten bu çocuklar böyle sıkıntı yaşamayacaklar. Yani tek yani istediğim tek insanlarımızdan şu çocuklara yardımcı olup kan vermeleri. Tek istediğim kan vermeleri.